Evet arkadaşlar, gürültünün minimum olduğu bir yer seçtim. Burası bildiğiniz elli altıncı sokağın Anıt Park tarafı arkadaşlar. Yani burası aslında Atatürk Caddesi'ne bir blok yakın. Anıt Park orası, orada gürültülü sokak var. İleride yine gürültülü sokak var. Buradan çok araç geçmiyor. Ee, şimdi yine sarı fare, e, sarı sıçan, kırmızı fare. Kırmızı yapalım bunu ya. Kırmızı sıçan, sarı fare yapalım. Kırmızı fare mi yapmamız gerekiyor? Sarı sıçan, kırmızı fare. Sarı sıçan da bunun altında aslında. Fransızca bir sözlük neyse. Sarı sıçan, kırmızı fare bu İspanyolca olan, Fransızca, İspanyolca. Var mıdır buna bu çare? Şimdi şu an iki tane mini İspanyolca sözlüğüm var. Küçük kitap okurken bazen işe yarıyor arkadaşlar. Ender de olsa, yani Almanca'ya göre çok daha ender. Ee, bir tane de Fransızca Türkçe var, bunlara benzer. İşte yani aslında üşenmeden bunları taşımak gerekiyor. Çünkü başka türlü e, yani hiç sözlük kullanmadan tamamen elektronik cihazlarla, işte Google Translate'le falan e, olay anlamaya çalışıyorsunuz. Şu an donanımımız bayağı iyi yani. Evet, sarı sıçan, kırmızı sıçan, sarı fare, var mıdır buna bir çare? Evet. Yani İspanyolca okumalar hakkında birileri pozitif yorum yazmış da bende şu anda da var İspanyolca kitap yanımda. Küçük Prenses denilen kitap işte. Pequeña, Pequeña Princesa ya da Piccola Princesa İtalyancası. Her ikisi de var yanımda. Ee, yani aslında okuma videoları biraz garip, hala tam rayına oturmadı. Yani sürekli sistematik değişiklik yapıyoruz ama genel olarak Sophie'nin Dünyası yanımda ama o çok iyi bir kitap. Tüm kitapların en iyisi. Direkt ondan Almanca okuyabiliriz aslında. Bence hiç daha basitine gerek yok. İçeriği çok güzel bir kitap. Gerçekten harika, hatta güzelin ötesinde. Sophie's World, Norveççe orijinali. Bende Almancası var. İngilizcesinin yerini söylediler ama burada herhangi bir sahafa gitmek zor olduğu için beşte kapanıyorlardı. Apar topar geldik. Neyse. İşte sözlükler cesaret veriyor ya. Onun ötesinde ne oluyor bilmiyorum arkadaşlar. Sürekli elektronik cihazlardan ders çalışmak çok iyi değil bence.
Ya mesela sadece sözcük, kalem, kağıt bile yeterli olabilir ya da kalem, defter, sözlük. Kelimeleri yazmak bile sizi rahatlatabilir yani ama tabii küçük hikayelerden cümleler yazmak daha iyi. Yani kelime yazmak ezbere kaçıyor ama cümle yazmak en doğrusu. Cümleler en, en doğru yöntem arkadaşlar. Bugün Sıçan Fare serisinin son videosu bu olabilir. Sıçan Fare serisi şimdilik iyi tuttu. Türkiye'nin en iyi sıçanları ve fareleri diye bir video da ekleyeceğim. Aslında Türkiye'nin en iyi illeri olabilirdi ama orada sözlüklerden bahsettiğim için hatlar karıştı. Evet. Sıçanlı fareli toplam beş videomuz var arkadaşlar. Biraz işin içine espri katıyoruz. Altında da benim Foça defterim var. Mükemmel bir defter. Biraz içini gösterebilirim. Ne de olsa bu videolar kısa ve biraz hani sayfayı geliştirme amaçlı. Bakın Foça defteri, her sayfası ayrı bir harika. İçinde bayağı hologram falan var. Her şey Foça'dan bu arada. Dışı, dışı içi, bantları, defterin kendisi. Bir de her yıl gittiğimde alıyorum buna benzer bir defter aynı yerden. Yani Foça defterleri arttı yani. Foça'da da aslında herkesle tanıştık ama her gidişimde tanımıyormuş gibi davrananlar var yani. Biraz da yaş ortalaması yüksek bir yer. Gençler için de çok eğitim fırsatı yok yani. Fazla okul olan bir yer değil yani. Hatta okulların hiç olmadığı yer gibi bir şey. Evet. Sarı sıçan kırmızı fare var mıdır her derde bir çare videosunun sonuna geldik arkadaşlar. Gürültüsüz dediğimiz yerden bile ona yakın araç geçti. Ama bu videoyu yapmak gerçekten büyük bir başarı oldu. Umarım beğenirsiniz. İyi günler. Have a nice day. Bye.